Herkese merhaba. Bugünkü aracımız Dacia Dokker iki bin yirmi bir model aracımız. Fabrikanın eksik bıraktığı hararet göstergesini aracımıza kazandırmış olduk. Ee, yol bilgisayarımız yoktu, onu açtık arkadaşlar. Alarm özelliğimiz vardı, onu aracımıza kazandırdık. Bir diğer özelliğimiz de geri otomatik kilitleme süresini bir dakikaya getirdik. Kapılarımızı şu an kilitledim. Arkadaşlar on saniye sonra biri gelir maymuncukla kapı açarsa veya cam kırarak açarsa, ya kilitli kapı nasıl ne şekilde açılırsa diyeyim, kilitli kapılara duyarlı alarm arkadaşlar. Bu bir top çarpmasıyla, bir ses, yüksek korna sesiyle olmaz. Geldim cam kırarak kapı açtım arkadaşlar veya maymuncukla açtığım anda dörtlü devreye girer. Gördüğünüz gibi şu an alarm bu şekilde devreye girmiş oluyor. Kilit açmaya bastığımda da benim geldiğimi biliyor ve dörtlüyü durdurmuş oluyor. Renault ve Dacia grubunda dörtlü verir arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz aracımıza kazandırdığımız geri kilitleme özelliğimizi göstereyim. Sonra içeride yol bilgisayarıyla hararet göstergesini göstereyim. Kilitli kapı arkadaşlar aracımızda çocuğunuza anahtarınızı aldı geldi. Kilit açmaya bastı. Kilitli kapılar açıldı. Işık yanar arkadaşlar ve sizi bekler. Şoför kapınızı, kapısını açmanızı bekler. Açılmadıysa, açılmadığı için de arkadaşlar altmış saniye sonra kapıları otomatik geri kilitliyor. Bu da yanlış bildirim olarak açıldığını düşünerekten araç beyni bunu kendi sizin yerinize yapıyor. Bu da süreyi bir dakikaya aldık. altmış saniyeyi bekliyoruz. altmış saniye sonra otomatik geri kilitleme özelliğimiz aracımız Dokker'da bu şekilde olmuş olacak. Kilitlemesini bekliyorum Dokker'da da. Abimiz İzmir'den geldi. Misafirliğe gelmiş abimiz. Bu arada diğer kurye da yaptık.
Böyle yaptı, şey oldu, çıkamam.
altmış saniye sonra aracımız kilitlemesini gerçekleştirecek. Sizin gelmediğinizi düşündüğü için. Kilitledi arkadaşlar aracımız. Bu da yanlış açıldı diye düşündü araç beyni, kilitledi. Kilidi açıyorum. Aracımızda hararet göstergemiz yoktu. Yani motorunuz yandığı anda geçmiş olsun. Aracınız yüksek maliyetle size dönüş sağlayacaktı bu durum. Yol bilgisayarımız da yoktu bu arada. Şurada göstereyim. Arkadaşlar hararet göstergemiz T harfiyle temperature arkadaşlar sıcaklık anlamında tek çizgi otuz, ikinci çizgi altmış, üçüncü çizgi doksan arkadaşlar. Buradan takip edebilirsiniz motorunuzun ısısını. Bu sensör hepsinde yok arkadaşlar. Abimizin aracında vardı ve gördük ve kodlamayla aktif ettik. Bir diğer özelliğimiz yol bilgisayarımız da aracımıza kazandırmış olduk. Ee, burada ortalama tüketim, yüz kilometrede kaç litre yaktığı, e, aracın yak-, iç, ya, aracın deposunda kaç litre yakıt kaç kilometre götürür anlamında olan menümüz. Bu şekilde aracımıza yol bilgisayarımızda eklemiş olduk. Abimize hayırlı olsun diyorum.
Her şekilde keşke sağlıkları olsun abi.
Fabrikanın eksik bıraktığı ne varsa arkadaşlar aracımıza kazandırmış olduk. Dokker, Dokker aracımıza güzel oldu. Ne eklerseniz o kadar aracınız değerlenir. En önemlisi hararet göstergesi arkadaşlar. Motorunuz gittikten sonra, kırmızı ışık verdikten sonra da yani artık yapacağınız hiçbir şey yok. Çekiciye, çekiciye bindirip artık büyük bir maliyetle, az maliyetle kurtarılma için dua edeceksiniz. Yerimiz Adana'da ve birçok şehirde şubem vardır arkadaşlar. Abimiz dediğim gibi İzmir'den geldi misafirlikte. Nasıl abi, mutlu oldun mu?
Ya uzun zamandır zaten aklımda olan bir şeydi. Ticari araç olduğu için biz sürekli yoldayız. En önemlisi hararet göstergesi o konuda. Ee, o gayet iyi. Küçük çocuklarım var. Anahtarla oynuyor erkek çocuğu. Dediğin gibi arabanın kendini sonradan kilitlemesi önemli bir şey.
Hı.
O yüzden ben gayet memnunum. Zaman almayan, e, çok ucuz fiyatla büyük dertlerden kurtulabileceğiniz bir şey. Tavsiye ederim.
Teşekkür ederim abimiz de mutlu ettiğimiz için ben e, sevindim. E, bu şekilde abimiz gibi mutlu olmak isteyenler bizimle irtibata ge- geçebilirler. Birçok şehirde şubem var arkadaşlar. İstisna geldi abi burada. Ben kurye için geldim. Abimiz de misafirmiş. İzmir'den buraya gelmiş. Kuryerle beraber o da öyle temizlik yaparken denk geldik. O da araştırıyormuş zaten. Abimizin aracına bu şekilde kazandırmış olduk. Öyle istisna oldu. Bu şekilde arkadaşlar İzmir'de de şubem var yalnız. Bu da e, bu şekilde yardımcı olurum ve birçok şehirde şubem var. Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi e, YouTube sayfam. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.